<clears throat> Peki, internet sektörü Türkiye'de son 10 yılda buralara doğru geliyor. Ve yeni yasa da çıkıyor artık. <clears throat> Hani internet sitemizi, kurumların internet sitesini artık farklı bir şeyler yapmamız lazım. Fatma Hanım'ın da konuşmasında söylediği gibi artık herkes aynı şeyleri yapıyor. Biz internette farklı neler yapabiliriz, neler yapmalıyız, nasıl verimli kullanabiliriz internet sitesini. Artık web sitesi yapmak çok güzel, dünyanın en güzel web sitesini yapmakla iş bitmiyor. Artık o web sitesinin işletmeciliğini de yapmamız gerekiyor. Burada önemli <clears throat> vurgulamak istediğim şey, iyi bir web sitesi olması elbette şart. İyi bir web sitesi olabilmesi için iyi bir tasarım olması şart. Bunlar tabii göreceli şeyler. İyi bir yazılım olması şart ve iyi bir içerik olması şart. Bu ana konular. Bunlar her birisi tabii içerisinde detaylanıyor. Peki, çok güzel bir web sitesi yaptık. Bir kurum web sitesi. Bütün her şey içerisinde var. Fakat web sitemizin ziyaretçileri yok. Ne yapmamız gerekiyor peki? İlk önce arama motoru pazarlaması diye artık yeni bir iş yapış şekilleri çıktı. Search Engine Marketing. Artık web sitemizi arama motorlarının istediği şekilde optimizasyonu yapmamız lazım ki her arama motorlarında arandığında biz ilk sayfalarda çıkabilelim. Ve bunu da sürekli olarak yapabilelim ki insanlar artık aradığında, bir kuruma ulaşmak istediğinde, bir hizmet almak istediğinde rahat bir şekilde firmamıza ulaşabilsin. Pay per click dediğimiz şey yine arama motorlarında veya bazı portallerde tıklama başına ödenen sistemler. Google'ın sağ tarafında sponsor bağlantı vardır. O bir pay per click'tir aslında, AdWords diye geçer, sponsor bağlantı. Ve bence de dünyanın en zekice reklam stratejilerinden birisidir. Çünkü örnek veriyorum, sigorta firmasısınız, sigorta yazıyorsunuz veya kasko arıyorsunuz Google'da. Kasko arayanın karşısına siz kendi firmanızı çıkarabiliyorsunuz. Bu ve çıkmaya da para ödemiyorsunuz bu arada. O kişi ona tıkladığı anda tıklama başına bir para ödüyorsunuz. Bu tabii web sitesinin gelen ziyaretçilerin verimini arttırıyor oluyor. Bence en zekice reklam stratejilerinden birisi. Onun akabinde e-mail marketing, bu <clears throat> tabii yine kanunlar çerçevesinde spam yasası yine çıkıyor. Kanunlara uygun şekilde yapıldığında ve verimli bir şekilde yapıldığında yine en etkili reklam mecralarından birisidir. Çünkü diğer bütün reklamlardan e-mail marketingi ayıran en önemli özellik, İzleyebilmek ve bunu kimin yaptığına kadar detayına vararak izleyebilmeyi sağlamak. Örneğin 10 bin kişilik bir müşteri listeniz var. Bunları bir bülten gönderiyorsunuz. Kimlerin okuduğunu görebiliyorsunuz. Kimlerin hangi linke tıkladığını görebiliyorsunuz. Bunu tabii doğru bir şekilde kullandığınız zaman o e-mailin içerisinde kimin hangi ürünüme veya hangi hizmetime ilgi duyduğunu tespit ederek ona ikinci bir aksiyon yapmanıza olanak sağlayabiliyor. Bunu ya telefonla arayabilirsiniz, ya tekrar e-mail gönderebilirsiniz, ya bir yetkili kendi Outlook'undan bir ilgi çekici yine bir e-mail atabilir. Dolayısıyla <clears throat> doğru bir şekilde kullanıldığında, altını çizerek söylüyorum, doğru bir şekilde kullanıldığında çok etkin bir reklam sistemlerinden birisidir. Editoryal çalışmalar, tabii web sitesini yapıyoruz ama güncellememiz lazım. Sürekli yeni içerik üretmemiz lazım. Bunu ya kurumumuzun içerisinden birileri her yeni çıkardığımız ürünlerde veya her ay düzenli bir şekilde yeni içerik üretmemiz lazım ki bu çalışmalar hem arama motorlarında zenginleştirsin bizim web sitemizi, arandığında daha çok gelsin. Hem her ay düzenli belki e-bülten göndereceğiz, o e-bültenimizin içeriklerini oluştursun. Hem de web sitemizi zenginleştirmiş olsun. Akabinde aynı içerikleri biz sosyal ağlarda da kullanabiliriz. Dolayısıyla bu editoryal çalışmalar aslında şuradaki çalışmaların çoğunu tetikleyen çalışmalardır. İnternet reklam yönetimi bannerlar veya sponsorluklar diye adlandırdığım sistemdir aslında. Hürriyet'in ana sayfasında bir banner vermek veya bir ekonomi bölümünde özel bir yere bir sponsor olabilmektir. Çünkü ekonomiyle ilgilenen kişiler, eğer sigorta sektörü yine oradan örnek vereyim. Ekonomi bölümüyle sigorta sektörü aynı olduğu için branş bazında bir reklam verebilmek daha etkinlik yaratacaktır. Bu da yine önemli çalışma. Tabii son günlerde Türkiye'de bilhassa yoğun bir şekilde kullanımı artan, sadece bu iş için artık şirketler kurulmaya başladı. Sosyal ağ pazarlaması. Bugün Facebook yaklaşık 30 milyona yakın, 25 milyon üzerinde artık kullanıcısı var. Yani kaçı tekildir tam emin olamıyorum ama en azından 20 milyon üzerinde artık Facebook'un kullanıcısı var. Business Social Network siteleri var, Xing gibi, işte bireysel siteler var, Twitter gibi. Yani birçok yerde firmanızın artık buralarda yaygınlaştırmak gerekiyor. Yaklaşık 100'e yakın sosyal ağ portalleri var. Firmayı her yerde bulundurmak gerekiyor artık şart. <clears throat> Bir de şurayı sona bıraktım. Web sitesi yönetimi. Etkin bir web sitesi yapabilmemiz için o kurumun kendi içerisinde mutlaka her hafta bir web günü, en azından yarım günde olsa bir web günü olması gerekir. Örnek veriyorum, her çarşamba sabah o firma benim internet günüm, bir internet toplantısıyla geçtiğimiz hafta ne yaptık, önümüzdeki hafta internette neler yapıyoruz? Hani bu hafta internette neler yaptık, neler yapıyoruz, planı, stratejisini mutlaka belirlenmesi lazım. Dolayısıyla bu web sitesi işletmeciliğinin bir web sitesi yöneticisi atanması lazım ve bütün bu çalışmaları da organize etmesi lazım. Etkin bir web sitesi yapabilmemiz için ve diğerlerinden farklı olabilmemiz için mutlaka bu çalışmaları yapmak gerekiyor. Tabii bundan sonraki benim slaytlarım, bu anlattıklarımın detayları, kaliteli ve profesyonel bir web sitesi yapılması gerekiyor. Uzman bir ekip tarafından yönetilmesi gerekiyor. Fonksiyonel olması gerekiyor. Bu yazılımla tabii mümkün. Fonksiyonel ve güvenli bir yazılım olması gerekiyor. Mobil uygulamaları desteklemesi lazım. Sosyal ağlarda olduğu gibi mobil dünyada da yer almamız gerekiyor. E-mail marketing, düzenli e-bülten, her ay dergi çıkarır gibi o kurumun müşterilerine bilgi vermesi lazım. Bu e-mail marketingin bir farklı özelliği de normal medyadan farkı, kişi istediği zaman o reklamı görebiliyor. Mesela televizyon izliyorum, ben izlediğim için reklam görüyorum. Veya gazete okuyorum, gazete izlerken reklam görebiliyorum. Gazete okurken reklam görebiliyorum. İnterneti açıyorum, interneti okurken reklam görebiliyorum ama e-mail marketing kurum kime isterse o zaman o mesajı göndermiş oluyor. Bunun da önemli farklardan birisidir aslında. Arama motoru çalışmaları, Search Engine Optimization, arama motoru optimizasyonu ve AdWords çalışması çok önemli. Sosyal networkler çok önemli. Biraz önce hepsini onları anlatmıştım. Editoryal çalışmalar hakikaten çok önemli. Çünkü bizim bugüne kadar yaşadığımız en büyük sıkıntılardan birisidir budur. Bir kurumdan kendi ürün ve hizmetleriyle ilgili bir yazı, bir metin istediğimiz takdirde alamıyoruz, yazılamıyor ve bunu mutlaka bir uzman ekip tarafından tedarik ettirerek yaptırılması gerekiyor aslında. Reklam ve PR hizmetleri e-medyada mutlaka yapmak gerekiyor. İnternet reklamları. Kısaca.